Çember ve kiriş özellikleri. Düzlemde bir O noktasına eşit uzaklıktaki noktalar kümesine çember denir arkadaşlar. Kiriş, kesen, teğet, merkez, yarıçap, çap, yay, açı ve benzeri çemberin temel elemanlarıdır. Burada bir kiriş, çember üzerindeki farklı iki noktayı birleştiren doğru parçasıdır arkadaşlar. Bakın A B bir kiriş, C D bir kiriştir. iki. Kirişler merkeze yaklaştıkça büyür veya küçülür arkadaşlar. Merkeze yaklaştıkça büyür, merkezden uzaklaştıkça küçülür. Öyle desek daha güzel olacak. En uzun kiriş çaptır zaten gözüküyor şekil üzerinde. Bir uygulama yapalım arkadaşlar. Ve sizinle bu uygulayı bir oyun olarak yapalım. Müsaade ederseniz. bir. Bir O noktasına eşit uzaklıktaki bir O noktasına eşit uzaklıkta uzaklıktaki tüm noktaları işaretleyin gençler. Tüm noktaları işaretleyin. Gençler çember çıkacağını göreceksiniz. Peki iki diyorum. Oluşan çemberin çapı A B olmak üzere C eleman A B'yi işaretleyin. üç. A C otuz altı santimetre ve B C on altı santimetre olsun. Buna göre oluşan çemberin yarıçapı nedir? Oluşan çemberin yarıçapı kaç santimetredir gençler? Sorumun orijinalini yazdım. Bakın hem de farklı bir soru şeklinde yaptım. Çünkü bazen şekli vermiyorlar arkadaşlar. Böyle size çizdiriyorlar. Bakın bir çember çiziyorum hemen. Sırayla yürüyelim. Şimdi ne diyor? Bir çap yazın, çizin diyor. Yani çapımız da A B olsun diyor. O merkezimiz burada. Şurada bir C noktası var diyor.
Şurası O. Şimdi bakalım ne diyor? B C on altı santimetre arkadaşlar. Bunun on altı santimetre ise burada X diyorum. Yarıçap O B olacağı için burada X artı on altı olacak. Bir de ne vermiş bize? A C otuz altı diyor. Yani A C eşittir otuz altı ise iki x artı on altı eşittir otuz altıdan iki x eşittir yirmi, x eşittir on santimetre olacak gençler. Bana ne soruyor burada dikkat edecek olursanız yarıçapını, yani R diyelim ona, iki x artı on altıdan R eşittir gençler iki x pardon x artı on altı diyecektim. Elim sürüştü arkadaşlar. Şunu x yazacağız. Çünkü yarıçap x artı on altı. Yani yirmi altı santimetre olarak bulursunuz arkadaşlar. İkinci şekli şuraya çizelim. Yine oyun oynayalım. O merkezli çemberin yarıçapı, O merkezli çemberin eşit iki kirişi arkadaşlar A B ve C D olsun. Peki A B eşitmiş beş x artı sekize, C D eşitmiş sekiz x artı ikiye arkadaşlar. Çizdiğimiz çemberin çizdiğimiz çemberin yarıçapı on beş santimetre olduğuna göre merkezin kirişlerden birine uzaklığı kaç santimetredir? Arkadaşlar sorunun orijinal haliyle yazdım. Yine hemen bir çemberimizi çiziyorum. Bakın soruyu aynen dediklerini uygulayalım. Bir oyun çünkü sonuçta. Çizdik. Arkadaşlar ne diyor? Bir kiriş burada varmış. Bir kiriş de burada varmış. Fakat bu kirişler ikisi de birbirine eşitmiş. O zaman merkezden şöyle dikme indiğin zaman hatırlayın. Kirişler eşitse uzaklıklar eşit olacak. Yani şuraya O merkezi dersek gençler. Bunlar doksan derece. Bu da doksan derece. Yazıyorum, diyorum ki o zaman beş x artı sekiz eşittir sekiz x artı iki gençler. Peki buradan üç x eşittir altı, x eşittir iki çıkıyor. Peki herhangi bir tane kirişin uzunluğunu bulalım. A B'yi bulalım örneğin. Bu A B olsun. Şu A B eşittir iki kere beş on, on sekiz santimetre. Demek ki bu arkadaşımız dokuz santimetre olacak. İki eş parçaya bölecek. Burası dokuz santimetre olacak gençler. Bir de yarıçap uzunluğunu çiziyorum. Şuradan O'dan B'yi birleştirdiği zaman orası yarıçaptır. Yarıçapı on beş olduğu için buraya x diyor. Zaten bana O noktasının kirişlerden herhangi birinin uzaklığını soruyor. Bu durumda renkli kalemle yapalım. X eşittir on iki santimetre olarak bulunur arkadaşlar.
Yukarıdaki verilere göre O A kaç santimetredir? Arkadaşlar B C çap zaten O'dan geçiyor, gözüküyor. A C on iki santimetre. Buraya on iki santimetre yazıyorum. A B yirmi santimetreymiş. Şuraya x dersem ben arkadaşlar yarıçap uzunluğundan dolayı burası da x artı on iki olacak. Yazıyorum. A B eşittir yirmi santimetre ise iki x artı on iki eşittir yirmiden. Buradan iki x eşittir sekiz. X eşittir dört santimetre olarak bulursunuz. Zaten bana ne soruyor? Hocam O A'yı soruyormuş, şansa bakın dediğinizi duyar gibiyim arkadaşlar. Demek ki O A eşittir dört santimetre. Yukarıdaki verilere göre O noktasının C D'ye uzaklığının tam sayı değeri en çok kaç birimdir diyor gençler. Yani şuraya da E'yi koyalım o zaman. Şimdi A B küçük C D olmak üzere, A B küçüktür C D olmak üzere arkadaşlar. Bakın çok önemli burası. Demek ki C D kirişi daha büyük. C D kirişi büyük olması için gençler O merkezine daha yakın olması gerekiyor. Bu durumda O F küçük olacak O E'den. Peki yazalım o zaman. O F neydi? dört x eksi beş küçüktür iki x artı yediden iki x küçüktür on iki, x küçüktür altı. Bunu bulut içine yazdım gençler. Bu elimizde dursun, lazım olacak. Peki bana ne soruyor? O noktasının C D uzaklığının tam sayı değeri. O da ne demektir arkadaşlar? O F uzunluğu soruluyor bana. O F uzunluğu nedir diye soruyor. O F dört x eksi beşti. Ben şimdi buradan faydalanarak, yani x küçüktür, küçüktür altıdan faydalanarak bunu bulmam gerekiyor. O yüzden x küçüktür altıyı buraya alıyorum. dört ile genişletiyorum. dört x küçüktür yirmi dört. beş çıkartıyorum. dört x eksi beş küçüktür. Ne olacak? on dokuz olacak. Demek ki arkadaşlar O F uzunluğu on dokuzdan küçükmüş. Bana en çok kaç birimdir diyor. Demek ki O F uzunluğu en çok on sekiz birim olarak alınabilir. Yukarıdaki verilere göre çemberin yarıçapı tam sayı olarak en az kaç santimetredir demiş. Gençler burada önemli olan nokta şurası. A D B yayı, yani soldaki yay A C B yayından büyük. Bu bize şu kolaylık sağlıyor. Demek ki bu arkadaşımızın kirişi, buradan diyelim tam O'dan geçen bir kiriş diyelim buna şu şekilde. Burası O merkezi olsun. Yarıçapları R'ye R. Kesinlikle ne diyelim buna da C D diyelim. C D çapı kesinlikle A B'den büyük olmak zorunda. Çünkü dikkat edecek olursanız yaylar ona göre verilmiş. Peki yazalım o zaman. Diyorum ki iki R büyüktür on altıdan olmak zorunda. R büyüktür sekiz. Ne soruyor bakalım? Çemberin yarıçapı tam sayı olarak en az kaç santimetredir diyor gençler. Bu durumda R'nin dokuz santimetre olduğu görülür.
Olduğuna göre A B artı C D toplamı kaç santimetredir demiş gençler. A B dört x artı on iki yazalım şuraya. dört x artı on iki kiriş olarak. C D altı x eksi on iki olarak verilmiş. Peki eşit olduğu için gençler bakın A B eşittir C D kirişine eşit eşit verildiği için bunları birbirine eşitleyebilirsiniz. Eşittir altı x eksi on iki yani yirmi dört eşittir iki x ise x eşittir on iki santimetre olarak bulunur. Bana A B artı C D'yi soruyor. Herhangi bir tanesini bulduğumuz zaman zaten diğerini iki ile çarparız. Yani A B'yi bulalım gençler. A B eşittir nedir? dört x artı on iki santimetreydi. A B eşittir dört çarpı on iki artı on iki ise A B eşittir kırk sekiz altmış santimetre. Peki artık bundan sonrasını yapmayanı döverler. Diyor ki A B artı C D kirişi eşittir iki çarpı altmıştan yüz yirmi santimetre olarak buluruz.